Oğlum, neden küstün? Küstü mü bana? Neden küstün? Neden küstün? Konuşmayacağız mı? Neden? Kaydıraktan kaymadım diye mi? Ama kaydırak beni taşımaz ki. Sonra kırılır, kimse kimse kullanamaz. Hadi sen kay. Hadi seni videoya çekiyorum, kay. Hadi videoya çekeceğim seni, kay.
Daha yüksek.
Aa, arkadaşına mı sinirlendin? Sakın bir daha sinirlenme, tamam mı?
Şuradan çıkacağım, kaydıraktan kaydıracağım. Al sana. Hadi.
Düştün mü? Hadi kalk. Hadi kalk kay. Oğlum, orası pis ama. Hadi evimize gidelim. O zaman evimize gidelim. Atlayarak inemezsin. Düşme tehlikesi var. Normal in. Öyle değil, bir taraftan tut oğlum. Evet, bu taraftan tut. İn bakalım.
Arabada su içeceğim.
Su mu alalım?
Hayır, arabada su alalım.
Hadi gel.